Efendim, şehrin nabzı Bursa turunu sürdürüyor. Karacabey'de Ertaş Makina firmasındayız. Firma yetkilisi Kadir Bey bizleri karşılıyor. Kadir Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz altmış bir doğumlu Bursa Karacabeyliyim. Buranın yerlisiyiz. Ee, iki bin beşten beri makine imalatımızı sürdürüyoruz.
Peki nasıl karar verdiniz bu sektöre girmeye? Kuruluş ve gelişim hikayenizden bahseder misiniz?
Ben fabrikada usta olarak çalışıyordum. Emekli olduktan sonra bu işe atıldım. Kendi işime devam ediyorum.
Ve yıllardır sektördesiniz.
Yıllardır, yıllardır sektördeyiz.
Şimdi baktığımız zaman böyle bir sektörle aslında çok sık karşılaşmıyoruz. Sayılı firmalardansınız diyebilir miyiz?
Biraz iddialıyız.
Peki neler yapıyoruz? Vermiş olduğunuz hizmetler, makineleriniz, ürün gruplarınız nelerdir?
Biz salça sektörüne daha çok hitap ediyoruz. Evaporatör yapıyoruz. Bantlarını, ayıklama bantlarını, kırıcını, turbo ekstraktörlerini yapıyoruz. Ayrıyeten pişirme kazanları yapıp reçel petmez, mayonez, ketçap olarak da yapıyoruz makine olarak.
Şimdi salça üretiminin yüzde kırk civarı kadarıyla Karacabey'den çıkıyor bildiğim kadarıyla. Siz de salçanın merkezinde salçanın makina sektörüne girmişsiniz. Peki makinelerinizin teknik özelliklerini konuşacak olursak neler söylemek istersiniz?
Makinalarımız düne kadar hat, e, İtalya'dan geliyordu. E, biz şimdi on beş seneden beri yaklaşık kendimiz üretiyoruz.
Ve peki şimdi makinaları ürettiniz, teslim ettiniz. Daha sonra bunun garantisi, servisi, bakım, onarımı da var mı?
Var. En az bir yıl kendi kontrolümüzde çalışıyorlar. En az bir yıl.
Ee, gelecek hedefleriniz ve planlarınızı da konuşmak istiyorum ama öncesinde hangi bölgelere hizmet verdiğinizi sorabilir miyim?
En çok Hatay ve Maraş bölgesi.
Var mı hedefiniz?
Türkiye geneline yayılmak.
Aslında makinelerinizin teknik özelliklerine değindiniz biraz ama daha detaylı e, bilgi verecek olursanız bu makinenin faydaları, alıcıya sağladığı kolaylıklar nelerdir?
Bu makinaların menşei İtalya.
Bize en son İtalya'dan gelen makineleri biz kendimiz üretmeye başladık. Yerli üretim olarak devam ediyoruz. İtalyan kalitesinde de daha üstün diyebilirim bizim makinelerimiz. Tam otomasyon olarak yarı otomasyon üretiyoruz.
Ve üretimle birlikte dünya piyasasında iyi bir yere gelmeyi hedefliyorsunuz.
Aynen. Daha iyi, daha iyilere gitmek istiyoruz.
Umuyoruz ki hedefleriniz gerçekleşir. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, e, sizin makineleri almak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar bizi tercih etmiş olan tüm müşterilerimize teşekkür eder. Ayrıca size de çok teşekkür ederiz. Bizi tanıttığınız için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kadir Bey, misafirperverliğiniz için, güler yüzünüz için biz çok teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
İnşallah Allah nasip ederse.
Sevgili izleyiciler, sizlerin huzurunda Kadir Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz ve programımız kaldığı yerden devam ediyor.